Merhaba, bugün inceleyip çok beğendiğim bazı okul öncesi aktivite ve hikaye kitaplarını konuşacağız. Bazıları benim kızımın yaşına uygun olduğu için biz deneme şansı bulduk. Bazılarını ben kendim denedim ve muhakkak daha üst gruplara hitap etse de, yaş gruplarına hitap etse de bunları paylaşmam gerekiyor diye düşündüm. Onları da tabii ki her zaman olduğu gibi bir videoda derledim. Bugün onları izleyeceğiz. Umarım keyif aldığınız ve faydalandığınız bir video olur. Haydi başlayalım, iyi seyirler. Şimdi ilk göstereceğim kitaplar 2 yaştan itibaren kullanılabileceği söylenen boyama kitapları serileri. İki farklı yayın evinden iki seri var paylaşacağım. Bir tanesi Doğan Egmont serisinden çıkan. Şu Merhaba Penguen, Merhaba Ördek, işte farklı farklı kitapları var. Diğeri de Parıltı'dan çıkan, Parıltı kitaptan çıkan ilk boyamalarım serisi. İkisinin üzerinde de zaten 2 yaştan itibaren ya da 2 yaş üstü diye bir ibare yer alıyor. Tabi burada boyama derken 2 yaşta bundan çok büyük bir beklentinizin olmaması gerekiyor. Yani biz evet boyamalar yapıyoruz ama bu boyamalar genelde şöyle şeyler oluyor. Yani çocuğun belirtilen sınırlar içerisinde kalması ya da çok muntazam <laughs> boyamalar yapması gibi beklentiniz olmasın. Şunu ben yaptım tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi. Fakat çocuklar keyifli vakit geçiriyorlar. Bence önemli olan da o zaten. Boyalarla haşır neşir olması, renkleri isimleriyle öğrenmesi ya da keyifli vakit geçirmesi. Bu Merhaba serisinin içerisinde çıkartmalar da var. Onları sayfaların üst tarafında verilen doğru yerlere beraber yerleştiriyorsunuz çocukla. İşte Parıltı'nın da yine basit figürler var içerisinde. Onda çıkartmalar yok. Onları da yine çocuğunuzla boyayabilirsiniz. Eğer boyalarla keyifli vakit geçirmeyi seviyorsa çocuğunuz, en basit ne alabilirim diye düşünüyorsanız bu iki seriye bakabilirsiniz. Bir tanesi sanıyorum ki hemen hemen her çocuğun bayıldığı çıkartmalar bir diğeri. Bunun için de ben en sevdiğim seriyi sizinle paylaşmak istedim. Bu eğlenceli çıkartmalarla serisi var Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın. O seriden hem çocuklarınızla çok basit aktiviteler yapabiliyorsunuz hem de gerçekten güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Bu mesela Meslekler serisi. İşte Derin 2,5 yaşında bu arada bilmeyenler için. Ve ben müdahale etmiyorum. O kendisi yapıyor. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Biz neredeyse bir senedir yaklaşık 1,5 yaşından beri çıkartmaları yapıyoruz. Yapa yapa zamanla çocuk artık bazı şeyleri algılamaya başlıyor. Yani sizin 2,5 yaşında bir çocuğunuz varsa ilk defa bir çıkartma kitabı yaparken aynı şekilde bu kadar düzgün yapamayabilir. Çok normal. Dediğim gibi çocuk yapa yapa o algısını geliştiriyor. Çünkü nasıl olması gerektiğini az çok kafasında pekiştirmeye başlıyor. Bunlar çok eğlenceli kitaplar. Bu seri de bence çok fonksiyonlu bir seri.
Meslekleri öğreniyor. Hangi mesleklerde hangi üniformalar giyilir? O meslekleri yapan insanlar ne işlerle uğraşır? O mesleklerin detayları nedir? Bunların hepsini konuşabiliyorsunuz bu kitaplarla. Aslında oyunun içerisine yedirerek bir sürü şey öğretmiş oluyorsunuz. Çünkü özellikle bizim yaş grubu için söyleyeyim. Bir şey öğretmeye başladığınızda çocuk sesinizde bir şey öğretmeye çalıştığınızı hissettiği an hop bir kendini geri çekiyor. Tabii ki her çocuk böyle olacak diye bir şey yok. Benden çocuk uzmanı gibi burada ahkam kesiyor değilim, yanlış anlaşılmasın. Ama gördüğüm, gözlemlediğim ve kendi çocuğumda da aynı şekilde tecrübe edebildiğim bir şey bu. O yüzden bu çaktırmadan bir şeyleri öğretmek, oyunla öğretmek aslında en güzeli oluyor, en keyiflisi oluyor ve en verimlisi oluyor bence. Çok memnun kaldığım, 2 yaşından itibaren edinebileceğiniz ama çok daha üst yaş grupları içerisinde zaten yayınlanan bir dikkat geliştirme seti var. İlgileniyorsanız, çocuklarınız varsa bence muhakkak duymuşsunuzdur Adeda Yayıncılığı. Duymadıysanız ben burada paylaşmak isterim. İşte 2 yaş olanlarını biz artık bitirdik. <clears throat> Burada herhangi bir yazı işlemi yapmıyorsunuz. Çocuğa aslında büyük, küçük, kısa, uzun, yakın, uzak, işte şişman, zayıf, genç, yaşlı gibi pek çok kavramı kazandırabilirsiniz. Ki Derin bunların hepsini kendisi gerektiğinde cümle içerisinde şu anda kullanabiliyor. Ve ben tamamen bu seriden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Burada da çıkartmalar var. Biz hepsini kullandığımız için artık tabii onları <laughs> yerinde gösterme şansım yok da. Bir tane şu bölüm sonundan göstereyim. Çok basit çıkartmalar bunlar. İşte çocuk bölüm sonunda onu takdir eden bir çıkartmayı, kocaman bir çıkartma zaten yaş grubuna uygun, o belirtilen dikdörtgene yapıştırıyor. Şimdi bunlar da aslında kolaydan zora doğru gitmiyor. Birazcık karışık gidiyor ve bazı tekrarlar olabiliyor zaman zaman. Tekrarlı öğrenme bu yaş grubu için aslında çok önemli ve olumlu geri dönüşü olan bir şey. Yani size sıkıcı gelse bile çocuk bunu sıkıcı bulmayabiliyor. O yüzden bir denemeniz lazım. 3 yaşına ben henüz geçmedim. Çok bir acelem yok ama çoğu kişi de 2,5 yaşındayken 3 yaş serisiyle başlamış. O yüzden bir inceleyin. İnternette görsellerini bulabilirsiniz. Pek çok hesapta paylaşılıyor zaman zaman, çok bilinen bir seri olduğu için. Sıralamayı, işte bazı basit kavramları, aslında renkleri, sayı saymayı, pek çok şeyi bu seri içerisinden oyunlar oynayarak yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve hani A, B, C diye o verilen sırayla gitmeniz iyi olur. Şimdi geldik hikayelere.
Çok çok beğendiğim bir kitap paylaşmak istiyorum. İşte ben. Bunu aslında yani bebeğiniz 6 aylıkken alıp bence 3-4 yaşına kadar kullanabilirsiniz pek çok şey için. İçerisinde orman hayvanları ya da egzotik hayvanlar olarak nitelendirilen hayvanlar var ve çok fazla hayvan var. Aslında hikaye minicik bir farenin işte kendisinden daha gösterişli, daha güçlü ya da daha çok özellikli pek çok hayvanı sırayla sayması. İşte bir kaplan gibi güçlü olmayabilirim, bir zürafa gibi uzun olmayabilirim, maymunlar gibi ağaçlarda sallanamayabilirim ama işte benim de şöyle şöyle olumlu özelliklerim var diye onları size anlatmasından oluşuyor. Çok uzun uzun cümleler yok içerisinde. Küçük yaş grubuna da gerçekten okunabiliyor hikaye olarak. Biz şu anda okuyoruz ve Derin çok seviyor. Ama dediğim gibi çok daha yani bebekken alıp bu kitabı hayvanları inceleyebilirsiniz. Capcanlı renkleriyle muhakkak dikkatini çekecek bir şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Birazcık daha artık 3 yaşı geçtikten sonra hangi hayvanın hangisi olduğunu siz ona sorabilirsiniz. O şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. Dediğim gibi İş Bankası yayınlarının zaten fiyat politikası uygun. Her türlü kullanırsınız yani bu kitabı. Aklınızda olsun. Yine Derin'in çok sevdiği bir kitap. Penguenler Uçamaz. Bu da Mikado'dan çıkmış. Bu bize aslında biz adım adım seti kullanıyoruz. Onu da ayrıca bir ara bahsedebilirim. Başka videoda alırım. Bugün almadım. Oradan gelmişti. Benim satın aldığım bir kitap değil. Fakat çok beğendik. Ben de çok beğendim. Derin de çok beğendi. İki yumurtanın bize aslında hikayesini anlatıyor. Bu iki yumurta çatladığında içerisinden bir martı ve bir penguen çıkıyor. Küçüklüklerinde çok iyi dost olan bu iki hayvan işte büyüdükçe farklılıkları onların birazcık arasına girmeye başlıyor. Martının uçup penguenin uçamaması bir sorun oluyor. Ve bu sorunun nasıl aşıldığı, aslında penguenin uçamasa da nasıl iyi bir arkadaş olduğu ve onun da başka önemli ve güzel özelliklerinin olduğunu anlatıyor. Çok iyi bir dalgıç olması, arkadaşı için hayatını düşünmeden tehlikeye atabilmesi ve sonunda da onun uçamamasının aslında hiç bir önemi olmadığı ifade ediliyor. Yani çok güzel bir mesajı var onun da. Şimdi yine İş Bankası'ndan çıkan başka bir kitabımız var. Kaplanın Peşinde. Bu küçük yaş grupları için bir hikaye. Büyük yaş gruplarıyla da kullanabilirsiniz bu kitabı. Aslında bu bir hikaye kitabıyla harmanlanmış bir dikkat kitabı arkadaşlar. İşte fısır fısır, tısır tısır ormanda gizli gizli dolaşan bir kaplanın peşinde koşuyoruz biz de onu bulmaya çalışıyoruz.
İşte burada gördüğünüz gibi sadece vücudunun yarısı var. Burada ayakları var. Burada kıyıya çıkarken patileri, kulakları var. Tek tek bunları birazcık daha büyük 3-4 yaş grubundaki çocuklarla oynayarak kendiniz bulabilirsiniz. Yine burada da pek çok farklı hayvan var ki İş Bankası'nın özellikle son dönemde bastığı kitaplarda inanılmaz bir canlılık var renklerde. Çocuklar bayılıyor. Hatta derim bu kitaplara çok alıştı. Artık bu kadar canlı olmayan başka kitaplara birazcık burun kıvırmaya <laughs> başladı. Gerçi hikaye hoşuna giderse o daha çok önemli olmayabilir. Örneğin az önce gösterdiğim Penguenler Uçamaz kitabı aslında öyle cayır cayır renklerin içerisinde uçuştuğu, çok farklı görsel içeren, barındıran bir kitap değil. Ama hikaye hoşuna gittiği için dinleyebiliyor. Yani illaki bu kitaptan sonra o tarz bir kitap dinlemez diye bir kural yok. Ama genel olarak tabii ki çocuğun daha fazla dikkatini çekmeye başlıyor renkli kitaplar. Şimdi bu 4 ve üzeri diyebileceğim bir kitap. Aslında 3'ten itibaren okuyabilirsiniz ama şöyle içerisindeki çizimler çok güzel ama biraz komplike. Mesela bizim yaş grubumuz için, Derin'in yaş grubu için bu çizimler henüz birazcık böyle hani anlaşılması zor kategoride yer alıyor. Belki bir 6-7 ay sonra farklı algılayabilir ya da daha çok dikkatini çekebilir. Yani çizimler açısından o yüzden birazcık daha görsel algısı gelişmiş çocuklara hitap ediyor olabilir diye düşünüyorum. İçerisindeki cümleler çok uzun uzun değil. Bunun hikayesi muhteşem. Bir kitap okuyor Jill ve sonunu beğenmiyor. Orada ejderhanın başına gelenler onu çok üzüyor. Hiç istemediği halde doğasından gelen özellikler nedeniyle dışlanması, yerinden yurdundan edilmiş olması ve mutsuz olması Jill'i de üzüyor. Ve Jill bu kitabın sonunu değiştirmeye karar veriyor. Kitabı oturup baştan yazıyor ve tabii ki ejderhaya sahip olduğu özellikleri olumlu yöne nasıl çevirebileceğini öğretiyor ve onu tekrardan ait olduğu yere olduğu gibi ama kendisini daha da geliştirmiş olarak sahip olduğu özellikleri doğru kullanabilen bir ejderha olarak geri dönmesine yardımcı oluyor. Şöyle açılan değişik görselliğe sahip bir kitap. Bu kitabı muhakkak önermek isterim çocuklarınıza verdiği mesaj açısından. Bu da Hippo kitaptan çıkmış. Derin henüz okumadım ama ben arada çıkarıp okuyorum açıkçası. Çizimlerini de <laughs> inceliyorum. Çok beğendim. Bir diğer çok sevdiğim kitap bu oldu. Bunu da henüz ben okumadım. Bu da yine bence 3 yaştan itibaren okunabilir. Öncesinde de inceleyebilirsiniz tabii ki çocuklarınızla. Ben yapmadım. İki küçük kardeşin yaptıkları bütün yaramazlıkları evin köpeğinin üzerine atmasının ve sonunda da bu durumun annenin babanın canına tak edip öyleyse bu köpekçik evden gidiyor Demesiyle iki küçük kardeşin yaptıklarının sorumluluklarını başka bir canlının üzerine atmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlamasının hikayesi. Bence çok önemli bir mesaj veriyor. Dediğim gibi bunu algılayabilmesi için biraz bence en azından 3 yaşına gelmiş olması lazım bir çocuğun ve o yaşlarda özellikle okula başladığında arkadaşlarıyla ilişkiler geliştirirken başkasına iftira atmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu ve yaptığı işlerin sorumluluğunu kendisinin alması gerekeni öğretmesi açısından önemli bir kitap olduğunu düşündüm. Yine capcanlı renklerle çok güzel bir hikaye anlatıyor. Son kitabım yine biraz büyük yaş grubuna. Özellikle böyle büyüterek gitmek istedim ve hani derinin yaşıyla sınırlı kalmak istemedim. Daha büyük çocuklarınız varsa siz de faydalanabilirsiniz istedim videodan. O da Zogi. Zogi'yi de ben önden alıp inceledim. Yine bu da beklettiğim bir kitap. <laughs> Zogi şahane çizimleri olan, gerçekten beni böyle içine çeken bir kitap oldu. Zogi bir ejderha ve bir ejderha okulunda eğitim görüyor. Her sene farklı bir dersten geçmeleri gerekiyor. Zogi hep yıldız alarak geçiyor ama onun bu aldığı yıldızların arkasında aslında küçük bir kız çocuğu var. Ona yaptığı bazı destekler, yardımlarla Zogi aslında bu yıldızları almış oluyor. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ejderhalar son senelerine geldiklerinde bir prenses kaçırmaları isteniyor onlardan. Şimdi bunu çocuğunuza nasıl anlatırsınız bilmiyorum. Ben oraya bir prenses getirmeleri gerekiyor diye değiştiririm herhalde gibi düşündüm. Onu pek kafama yatıramasam da hikayenin sonunda şimdi bu kaçırılan prensesler, aslında bir tek prenses getirmeyi başaran Zogi, bu getirilen prenses onu kurtarmaya gelen şövalye ile saraya geri dönmeyi reddediyor. Ben bir prenses gibi sarayda boş boş salınıp dolanmak değil, doktor olup canlılara faydalı olmak istiyorum diyor. Ve doktor olup dünyayı gezmek istiyorum diyor. Yani prenses olmak değil, doktor olmak isteyen bir kızın hikayesi bu. Şövalye de aa pek iyi, pek güzel düşünmüşsün. Ben de o zaman doktor olup seninle beraber insanlara yardımcı olacağım diyor. Böylece Zogi ile beraber <laughs> Zogi'nin sırtına binerek dünyayı dolaşmaya, insanlara faydalı olmak üzere yola çıkıyorlar ve bunun bir devam kitabı var, Zogi ve Uçan Doktorlar diye. Bunu aldıysanız zaten devamını da almanız mantıklı olacaktır. Hikaye çünkü orada çok havada kalıyor. Devamını da okumak isteyeceksinizdir diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. <laughs> Umarım keyifli bir video olmuştur. Yine benzer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.